Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Size yardımcı tayin edildim. Buyurun. Buyurun, oturun. Aa! Otursanıza. İstanbul'da nerede kalacaksınız?
Adres...
Ucu, hemen gidelim, hadi.
Ay bari işe çıkarken bırak şu zıkkımı.
Yahu bizim araba nasıl benzinsiz yürümezse ben de bunsuz yürüyemiyorum kızım.
Bırak şunu baba!
Aa! Siz işe gitmediniz mi ulan?
Ben bugün izinliyim.
Ya sen?
Ben de baba, ben de!
Oo, ne tesadüf böyle ha?
Hadi hadi! Yeğen bey gelecek diye süsleniyorlar.
Aa, Allah iftiradan saklasın.
Fesat ne olacak?
Sen gel benimle.
Evde kaldı diye kıskançlıktan çıldıracak bu karı. Sanki Kemal'i ona bırakırım da!
Evelallah 2 haftada iş tamamdır.
Kendine o kadar güvenme şekerim.
Ay sen mi kapacaksın yani?
Orası hiç belli olmaz.
Hangi odada yatacak?
Kral dairesinde. Ayol kaç oda var ki baba?
Bir yer ayırmak lazım.
Çıldırtma adamı, hangi odada yatacakmış, çocukların odasında.
Kız boğarım seni!
Aman!
Mutlaka bizde kalması lazım. Kiranın yarısını versin yeter. Dokuz boğazı bu külüstürle nasıl doyuruyorum biliyor musun? Laf maf istemem. Herifi kaçırmak yok.
Aman iyi, hadi hadi aman!
Hadi.
Kemal'e bak Kemal'e! Allah be Allah!
Bakayım. Nerede? Hii, tam erkek! İnsanı şöyle bir kollarının arasına alıp sıktı mı on kaburgasını birden kırar vallahi!
Delinin zarına bak, kemiklerini kırdırmaya o kadar meraklıysan kendini belediye otobüsünün altına at.
Sen o kadar anlarsın işte, his yok ki karıda!
Sende çok var da!
Aman, çekil başımdan! Bu nasıl Necla?
Ne bileyim? Ben insanı elbiseyle tavlamam şekerim.
Ay, benimle rekabete kalkışıyor!
Ayol beni hiç insan yerine koymuyor musunuz yani?
Anlamadım! Ay, bir de sen mi çıktın başımıza?
Niye çıkmayacakmışım?
Çok acıktım. Davetli misiniz? Buyurun.
Aa, olur mu?
Aa, ölümü gör. Aa. <laughs>
Sen git vaziyeti abimize anlat.
Emrin yerine geldi abimiz. Araçlar iki misli arttı. Salih'i itleriyle arabada temizledik. Sayende altı leşimiz var.
Tanıyor mu seni, ne demek istedi?
Araçlar iki misli artınca arabası köpeklere çarpmış, altı it öldü, leşleri sokakta kaldı ama Salih geldi temizledi dedi. Yemekte söylenecek laf mı be, İğrenç herif!
Nen var? Sen hep böyle utangaç mısın?
Ne bileyim, hayatımda ilk defa senin gibi bir güzelle yemek yiyorum. <laughs> Hayatımda ilk defa senin gibi bir güzelle yemek yiyorum anam.
Kan çıkacak ulan! Bir daha senin masana oturanın yedi ceddine yürüyün lan!
Abicim anladık felaket sen parasını ama söylemesi ayıp, bu sapık yollar nereden çıktı ya?
Az solist mi bu abi ha?
Hesabı getirin.
Ha?
Hesabı getir.
Ne hesabı abi? Senin hesap vermen nerede görülmüş? Kasada ne varsa al götür, helal olsun sana.
Gazeteler kahraman diye yazdılar ya, bunlar da ikramda bulunuyorlar.
İzninizle. Ben buradan ayrılayım, yarın görüşürüz.